Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Badland oynuyoruz. Evet, Badland. Badland oyunu şey çok güzel bir oyun. O yüzden arkadaşlar şey o yüzden bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Kamerayı şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda ilerlerim. Yani evet, ilerlerim. O yüzden ilerlerim oyunda Jungle'a geçtim şu oyuna. Şuraya tıkladım. Şuraya da. Şimdi karakterimizi görüyoruz. Şimdi karakterimiz bu yerlerden geçmeye çalışıyor. Evet, şöyle. Ve biz arkaya gidersek kaybediyoruz. Yani arkada kalmamalısınız. Ar Şöyle yapayım. <laughs> Böyle daha. Şimdi en arkada kalmanız gerek sizin. Sizin en arkada en arkada kalmamalısınız. Evet, kalmamalısınız. Kalmamalısınız. Çok kalmamalısınız. Kalırsanız kaybediyorsunuz. Birazcık daha gidelim. Şey ben sana diyorum. Bakın, bakın, bakın. Çok iyi oldu. Diğer bölüme geçiyoruz. Ben siz yokken oynamıştım. Bunun gerçek oyunu var. on lira. on lira. Lira paranız olmalı. on lira. on lira kolay değil. Yani gün vermezdi. Evet ama Minecraft ikinci bölüm gelecek. Merak etmeyin. Çünkü kaç yıldır yapmıyorum. Ve arkadaşlar şey nerede nerede kaldık? Arkadaşlar Bir işte bunu siz düşünebilirsiniz. Ve gerçeği var. Arkadaşlarla oynayabilirsiniz. Gerçekten zor oyun. Ama o kadar zor değil. Böyle işte buralara gittiyseniz ve az önce yaptığım şeyi gördüyseniz hiçbir şey tıklamayın. Sadece dokunarak aşağı yukarı gidiyorsunuz. Bakın. Size öğreteyim. İşte dokunursanız ekrana yukarı gidiyorsunuz. Bırakırsanız dokunmayı gitmiyorsunuz. Yani resmen aşağıya gidiyorsunuz. Büyük, büyük veya küçüğe göre önemli. Yani ne kadar büyük olsan hiçbir kere bırakmamalısın. Ve bunu başka arkadaşlarla oynayabiliyoruz. Ve tek bir işte bak. Şimdi bu bir yarış olacak. Size örnek göstereceğim nasıl yapılır diye. Şöyle işte. Dokunma anları var. Şimdi bakın hepsi geçiyor. Hepsi geçiyor. Hepsi geçiyor. Hem de hepsi geçiyor. Bakın gördünüz mü? Hepsi geçiyor. Ah, üçüncü kaldı. O Klo salı. Hem de şu aşağıdaki replay tuşuna tıklarsanız izleyebiliyorsunuz. Hemen de böyle oluyor. Bu kadar kolay. Ve diğer oyuna geçiyoruz. O da Brawl Stars. E tamam bak hiç kutu açmayacağım. Çünkü benim kutum var. Arkadaşlar şimdi durduruyorum. Arkadaşlar Brawl Stars'a geldik. Bakın. Siz bakın siz çok zorlanacaksınız karakter çıkarmayla video çekmeyi. Çok zor. O kadar zor ki hiçbir mega kutu açıldığımda karakter çıkmadı. Hem de ben şanslıyım. Her şeyde şanslıyım.
Adım mı? Adımdan alakalı aslında. Ben Baba Pro'yla gelişiyorum. Hadi ona söyleyeyim. Hiç benle gelmemiş. Oldu. Yapalım hadi. Yok, çekiyorum. Ve onu izleyeceğiz. Dur, davet ettik. Şimdi izliyoruz. Nasıl izleyeceğiz acaba? İyi oyuncu. Hayır. Taklit etse evet diyeceğim. Hmm, yeri. Hmm, yeri gelmiş. Tamam. Tamam, hadi başlayacağız.
Hı. Şimdi maça başladık. Bu tur birazcık zor, bunu seçin. yirmi bir varsa kolay. Aa, Aa, olaya şimdi çok kolay. Çok kolay olmuş. Merak etmeyelim bence. Çünkü biz çok hızlı yaptık. Evet, ben hemen elli vuruş yapıyorum. Ben hemen elli vuruş yapıyorum iki vuruşta. Neyse, bunun seviyesine göre değil mi? Ha, çok iyi. Çok kolay bir maçtı. Ben görev yapıyorum. İşte. Hem de bu kadar kolay. Aa, internet bağlantısı kesmesi. Yapamıyorum ki. Uuu. Hemen çok kolay. Çok kolay. Arkadaşlar video bitene kadar görev yapacağız. Evet. Ve arkadaşlar bay bay.